Merhaba, bu videomuzda Danyal Peygamber'i konu alacağız. Geçtiğimiz yıllarda Danyal Peygamber'in kabri yeniden keşfedildi. Her şey Tarsus Belediyesi'nin Tarsus Nebi Camii avlusunda tuvaletler inşa etmesiyle başladı. Daha sonra kazılan avluda ise tarihi su kemerleriyle gizlenmiş bir alan bulunuyor. Bu alanın en altında ise gizemli bir kubbe ortaya çıkıyor. Bu kubbe yerin yaklaşık 13 metre altında. İçerisinde ise bir kabir ve kabrin yanında 100 kadar sikke bulundu. Bazıları erken İslam dönemi sikkeleri. Bir yer tamir edildiğinde ya da inşa edilirken bir adet vardır. Mutlaka o dönemin parası atılır. Bunun anlamı tamiratın ya da inşaatın hangi dönemlerde gerçekleştiğinin anlaşılmasıdır. Bu bir gelenek haline almıştır. Bunun anlamı bu kabrin yapıldıktan sonra Hz. Ömer döneminde açıldığı ve tekrar kapatıldığıdır. Bir rivayete göre ilerleyen yıllarda kazı çalışmalarıyla açılmaya çalışan Danyal Peygamber'in kabri bir türlü açılamamıştır. Bunun sebebi ise kabre kazma vuran herkesin baygınlık geçirmesidir. Hz. Ömer zamanında Tarsus'un fethiyle beraber Tarsus'ta kapısı kilitli ve kilidi de demirle mühürlenmiş gizemli bir yapı bulundu. Yerli halk bu yapıyı bereketleri olarak görüyorlardı. Fakat içinde ne olduğunu kimse bilmiyordu. Gizemli yapı açtırılmış ve burada büyük bir lahit içerisinde altın ipekle işlenmiş kumaşa sarılı uzun boylu bir ölü beden bulunur. Bununla birlikte iki aslan figürü ile genç bir çocuğun figürünün bulunduğu bir yüzüğe rastlanır. Yüzük Medine'ye Hazreti Ömer'e gönderilir. Daha sonra Hazreti Ali'nin bu yüzüğü tanıması üzerine bulunan kabrin Danyal Peygamber'e ait olduğu anlaşıldı. Bunun üzerine Hazreti Ömer, Danyal Peygamber'in bedeninin Yahudiler tarafından çalınmasını önlemek amacıyla daha derin bir yere defnedilmesini emrederek üzerinden de Berdan Nehri'nden gelen ufak bir çayın suyunu geçecek şekilde akıtılıp hiç kimsenin kabre el sürmeyeceği şekilde emniyete alınmasını sağlar. Peki Danyal peygamber kimdir? Milattan önce 586'da Babil Kralı Nebukadnezar Kudüs'ü işgal etmesiyle 40.000 Yahudi'yi sürgün etmiştir. Bu sürgün sırasında ise Yahudilerin çocukları Babil soyluları için köle olarak alınmıştır. Sonrasında ise soylular bazı çocukların iyi ve eğitimli tavırlarından rahatsız olmuş ve çocukları Nebukadnezar'ın emriyle öldürmüştür. Danyal aleyhisselam 17-18 yaşlarına geldiğinde şöhreti artmaya başlamış ve Nebukadnezar'ın emriyle aç aslanlara atılmıştır. Fakat aslanlar Danyal aleyhisselama dokunmuyor ve ona karşı kedi gibi davranıyorlar. Bu durum herkesin şok olmasına neden oluyor. İki aslan figürlü yüzüğün hikayesi de işte tam buradan geliyor.
O sırada Nebukadnezar bir rüya görmüş. Fakat gördüğü rüyada görüp de kendisini şaşırtan şeyi unutmuştu. Nebukadnezar gördüğü rüyadan korkmuştu. Sihirbazlarla kahinlerden bunun yorumunu sormuşsa da onlar yorumlayamamışlardı. Danyal peygamber zindanda bulunduğu sırada bunu işitti ve rüyayı yorumlamak istedi. Bunun üzerine Nebukadnezar Danyal peygamberi huzuruna çağırdı. Nebukadnezar'ın önünde ona secde etmedikçe hiç kimse duramazdı. Fakat Danyal peygamber onun önünde secde etmeksizin ayakta durdu. Nebukadnezar ona seni bana secdeden alıkoyan nedir diye sordu. Danyal peygamber, benim bir Rabbim var ki bana ilim ve hikmet verdi. Kendisinden başkasına secde etmememi de bana emretti. Ben kendisinden başkasına secde edersem onun bana verdiği ilmi benden çekip almasını ve beni helak etmesinden korkarım dedi. Nebukadnezar Danyal peygamberin verdiği cevaba hayret etti ve evet, secde yapma. Sen ahdine vefa etmekle çok iyi etmiş ve sana verilen ilmin şerefini yükseltmiş, gözetmiş oluyorsun dedikten sonra Danyal aleyhisselamdan rüyasını tabir etmesini istedi. Fakat gördüğü rüyayı kendisi bile hatırlamıyordu. Eğer tabir edemez ise omuz kemiklerini sökeceğini ve onu öldüreceğini söyledi. Süre isteyen Danyal aleyhisselam Allah'a dua etmiş ve rüyayı öğrenerek tabir etmiştir. Nebukadnezar Danyal peygamberi özel bir konumla ödüllendirdi. Danyal peygamberin Tarsus'a gidişi ise şöyle. Tarsus kralının o dönem ülkesinin kıtlıkla ve hastalıklarla mücadele etmesi üzerine Danyal aleyhisselamın bolluk bereket getirdiğini öğrenerek Tarsus krallığına davet etmesiyle gerçekleşiyor. Bir süre Tarsus'ta kalan Danyal peygamber ise burada vefat ediyor ve defnediliyor. Ve bu topraklarda kalarak halkın bereket sembolü oluyor. Danyal aleyhisselam 2500 yıl boyunca ülkemize ve Tarsus'a bolluk ve bereket getirmeye devam etmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok video için kanalımı takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.